Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Günaydın efendim, günaydın, günaydın, günaydın. Aragaz başladı efendim, sakin olalım. Agresif bir takım tavırlara lüzum yok efendim. Pascal Nouma ile Kadir Çöpdemir vazife başı yaptılar. Negatifinizi çok çok emip pozitifi dazır dazır vermek için hazırlar efendim. Öyle mi Pascal?
Erdayım.
Aferin. Her daim dedin, bir sıkımlık diş macunu kazandın. Bravo. Yalnız o boş bidonlar ne hacı? Onu anlamadım ben.
Abi negatifleri koymak için.
Ha, vatandaştan emdiğimiz negatifi boş bidona koyacağız.
Evet.
Ha, sonra ne yapacağız çok affedersin boş bidonu?
Abi satıyoruz. Negatif alan yerler var. Dönüşüm için.
Ha, negatifi pozitife çevirtiyoruz. yüzde yüz organik pozitifi yine vatandaşa veriyoruz yani.
Heh. Evet abi. Çevreye saygı.
Aferin Pascal, aferin. Bu çevreci tavrını önemsiyorum kardeşim senin.
Teşekkür ederim. Sen de çevresin misin?
Ya ben doğuştan çevreciyim Pascal. Çevre çok mühim. En azından ne bileyim bir emniyet müdürü tanıdığın olacak, bir iş adamı olacak, bir karanlık abi olacak, birkaç tane milletvekili olacak.
Ya Kadir ya. Bunu çevre ya.
Öyle deme Pascal. İstanbul'da yaşıyorsan çevre bu. Böylesi lazım yani.
Kadir, karanlık abi tanıyor musun?
Ha. E, sen de tanıyorsun canım benim.
Ah, o kim ya?
Yahu çok komik Osman abi tanımıyor muyuz? Yok mu bizim çok komik Osman abi?
Aa, evet evet evet. Nerede o ya?
Ya çok komik Osman abi Bulgar mafyasıyla kapışmış.
Oo.
Orada fırın açmış. Bunun mekana Bulgar mafyası çökmeye kalkmış.
Hı-hı.
Ondan sonra dalmışlar birbirlerine. Ondan sonra haber alamadık birbirlerinden. Yani ne oldu bilmiyorum.
Vay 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 vay. Çok komik Osman abiye bak.
Bak şimdi çevre dedin ya, bir erkeğin üç tane sağlam erkek tanıması lazımmış. Biri berberiymiş, ikincisi terziymiş, üçüncüsü doktoruymuş, biliyor musun? Bu üç tane erkekten çevre yapacak mısın? İyi berber, iyi terzi, iyi doktor. Sırtın yere gelmezmiş Pascal.
Abi be. Terzi mi kaldım ya?
Ya kardeşim eğer maddi gücün terziye diktirmeye yetiyorsa gömleği pantolonu, eskiden tabii daha kolay. Şimdi biraz daha zor, daha pahalı. Pahalıya geliyor ama kazanıyorsun. Terzin olacak aga.
Ben hazır arıyorum.
Yavrum neyi hazır alır? Zaten giyinmiyor ki, yaz kış bir kot bir tişört. Takım elbiseyi Allah gecinden versin, öldüğünde giydireceğiz sana bir tek.
Hazır abi. Aldım mı elbiseyi?
Yazık o elbiseye, yazık. Ben sana Aksaray'dan alt geçitten ucuz bir takım elbise aldım. Nasıl olsa ölmüşsün artık. Onu giy. Ne yapacaksın tabutta kaliteli takım elbiseyi ki?
Yok abi. Öbür tarafa var ya. Şık gideceğim.
Ne oluyor abi öbür tarafa şık gidince?
Hesap daha mı kolay ödeniyor oluyor?
Eh, adet böyle.
Abi ben anlamıyorum sizin adetinizden ya. Bence aldığın o kaliteli takım elbiseye yazık etme. Neyse e, vatandaşın negatifini almaya hazır mıyız Paskal'ım?
Hazırız dayı.
Yapıştır Twitter adresini.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz. Bize her türlü yazın. E, açık çek veriyoruz efendim. Ne istersen yaz tweet'e. E, yayında okumasak da mutlaka okuyoruz. Sanma ki boşa gidiyor. Elinizi korkak alıştırmayın. Az mübarek Ramazan'da e, bir tweet bize bir sadaka yerine geçer. Söyleyeyim ben yani. E, hadi başlıyoruz o zaman. Hayırlı işler, bol gülüşler efendim. Yapıştır bakalım Pascal. Hadi işiniz gücünüz rast gitsin efendim.
Geliyor.
Aragaz.
Gazınızı alan tek program.
Aragaz.
Pascal.
Yes bro.
Dinleyici sorusu var.
Hadi bakalım abi.
Twitter adresimizi ver.
Pascal Askizgi Kadir.
Güzel. Ee, Instagram adresini ver.
P numara yirmi bir.
Benimki de Kadir Çöpdemir.
Çöpdemir.
Efendim Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz. Ee, Anıl diyor ki e, abi sevdiğim kızın hayatına nasıl girebilirim diyor.
Ne sormuş? Çok kolay abi. Ben geldim gideceksin.
Yani öyle çat kapı kızın hayatına gireceksin. Tık tık kapı ben geldim gir. Bu mu?
E Kadir, ben öyle yapıyorum.
Abi bari ayakkabıları çıkarsaydık.
Tabii. O, onları çıkaracağım. Sonra gireceğim.
Şimdi bakın arkadaşlar, özellikle genç Aragaz dinleyicileri, biz bugün varız yarın yokuz. Biz gittikten sonra size bunları şöyle öğreten böyle öğreten olmaz. Onun için kulağı açacaksınız, dersi derste dinleyeceksiniz. Bir kızı seviyorsun güzel. Aşık adam güzel adam ama öyle hayatınıza gireyim ruhuna gireyim bunları geçeceksin.
E nereye gidecekler?
Vallahi kadının girecek yegane yeri beyni, açık söyleyeyim. Kadının aklına gireceksin.
Tabii.
Yavrum boş ver kalbi. Vitrinde bir ayakkabı görür. Kalbinde sana yer kalmaz. Kadın ayakkabıyı kalbine alır. Yani o yüzden kadının aklına gireceğim. Beyninin kıvrımlarına yerleşeceğim. En basitinden tüyo veriyorum. Not alın. Buradan soru çıkar.
Yazıyoruz abi. Anlat ya.
Bir kızdan hoşlandığın ilk neyi araştıracaksın?
Ne araştıracağım?
Kızın en sevdiği erkek parfümünü araştıracaksın.
Ee, öğrendik diyelim.
Hemen alacaksın, kullanacaksın. Parfüm kullanmanın şartı nedir? Üç pıst. Kadın parfümle yıkanabilir ama bir erkek üç pıstan fazla parfüm sürmez. Üç pıstan fazlası görgüsüzlük olur.
Ya Kadir, ben var ya parfümle yüzüme yıkıyorum.
E belli belli, sen benim arabadan inince Zonax'a götürüyorum arındırmak için arabayı. Ne sürüyorsan artık. Ya ne diyor işte, erkek parfümü iç pıstan fazla sıkmaz. Ama bir istisnası var. Hoşlandığın kızın sevdiği erkek parfümünü öğrendin. Hemen üçe beşe bakmadan alacaksın.
Abi çakmasını alsak?
Pascal sinirlenirim. Sana zarar veririm Pascal. Orijinalini alacaksın kardeşim. Aşkın için alıyorsun lan. Aşık olduğun kızı etkilemek için çakma parfüm alan adamın aşkından bir hayır gelir mi ya?
Kadir'im sağ olasın. Beni düzelttin.
Neyse aldın kızın sevdiği erkek parfümünü. Boca et abi üstüne. Hacı yağı sürer gibi süreceksin.
Niye?
Ya parfümü boca edip sürdün. Kızın etrafında bir turla döndün, tamam mı?
Ee?
Döndün abicim. Kız sevdiği parfümün kokusunu alınca aslan kokusunu almış yavru ceylan gibi etrafa bakınacak.
Hı.
Kimden geliyor bu koku? Ne oluyor diye. Bakınırken tak seni görecek. Ne oldu? Seni fark etti. Kızın aklına en sevdiği parfümle özdeşleşerek girdin. Oradan yürürsün artık.
Kadir ver. Eline yapacak. Büyük çivi ver ya.
Estağfurullah efendim, estağfurullah, vazifemiz. En güçlü hafıza nedir biliyor musun?
Ne abi?
Abi koku hafızası. Ben bilimsel konuşuyorum.
Ay.
Kokuyla özdeşleşen hiçbir şeyi unutmuyorsun. Kızın beynine giriyorsun. Senin hacıya yaptığın taban faulü gibi faul yapmış olacaksın. İzin kalacak yani.
<laughs> Abi Kamil'in var ya. Allah dizinde iz var ya abi.
İşte dediğim gibi kızın aklına bir kez girdiğin zaman gerisi kolay. Ha nedir misal iş yerinde bir kızdan hoşlanıyorsun. Kokuyu sürdün, kızın etrafında turladın, kız kokuyu aldı. İki gün sonra kollayacaksın. Kız masasında yokken al parfümünü, git kızın masasının etrafına bir pıs sık, kaybol.
Vay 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 vay.
Tabii abi kız gelecek kokuyu alacak, ne olacak, tak aklına sen geleceksin. İlk seferden sonra parfümü günde üç pısta indir. Sibel Can gibi bir şey sıkma ya tek seferde yani.
Ya Kadir sen var ya büyük sevap aldın.
Kardeşim yaşadık da anlatıyoruz. Bunlar hep tecrübe, hep bilgi bunlar. Başka konularda tüyo isteyen olursa efendim Pascal Altçizgi Kadir adresine tweet atsınlar. Bila bedel. Bak şurada beş kuruş almadan free olarak paylaşıyoruz.
Helal olsun.
Aragaz.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Pascal, o an geldi.
Kadir. Hangi an?
Oğlum o benizlerin sarardı, duyguların tosardı. Şehir dünyasının sisli yamaçlarında fiti fiti gezdiğimiz o büyülü an yok mu abi?
Sen mi yazdın?
Ben yazdım ben.
Konulu mu?
Yavrum benim rüyam bile konulu. Başlangıç, gelişme, çatışma, son. Rüyalarım böyle oluyor benim ya.
Konusu ne abi?
Konusu sürpriz. Ee, sen domestik bir fon ver bana yavrum.
Geliyor geliyor geliyor.
Her gördüğün esmere abayı yakma. Altın kolye boynunda gözlüğünü çakma. Dostluk falan maalesef bir yere kadar. Sana puanım beş kankam kusura bakma. Puanım kıttır benim kafana takma. Siyah sekiz son girecek önceden sokma. Sosyalim sportmenim diyorsun ama. Sana puanım beş kankam kusura bakma. Yıllarca alıştın aylak gezmeye. Üç beş kuruş kazandın boşa ezmeye. Onu da harcadım bir süzmeye. Sana puanım beş kankam kusura bakma.
Manitaya sinema bileti aldın. En arka koltuğa bilerek kaldın. Manitayı bırakıp Mısır'a daldın. Sana puanım beş kankam, kusura bakma. Arabayı havalı kornayı taktın. Güneşli havada sis farı yaktın. Drift yapayım derken direğe çaktın. Sana puanım beş kankam, kusura bakma. Göründüğün gibi biri ol dedim sana. Bu ancak en doğru yol dedim sana. Kaçacak sonunda kol dedim sana. Sana puanım beş kanka, kusura bakma. Nasıl buldun Pascal? Ha?
Abi sen bu iş biliyorsun.
Ya benim bilmediğim bir iş var mı Hacı Pascal ya?
Ya Kadir dinleyiciden şiir geliyor.
Yavrum geliyor geliyor arkadaşlar, şiirlerinizi alıyoruz ama yani Ramazan ayındayız ya, biraz vites küçültmemiz lazım ya.
Ha.
Öyle şiirler geliyor ki yani kızartma oluyor ortalık. Olmuyor abi.
Ama Kadir sen başlattın.
Yavrum kardeşim sanat ne? İmge yani sembol. İma edeceksin. Sembolize edeceksin. Yani hayatta da böyle Pascal. Direkt söylemek iyi ama bazen de imgeli söylemen gerekir.
Ha.
Bak ne zeki adam derler, anladın?
Mesela?
Misal ben Pascal desem herkes anlar değil mi?
Evet.
Ama yürüyen tehlike dersem hem seni ima ettiğimi anlarlar, tebessüm ederler, hem de aa bak ne güzel bir isim bulmuş zeki adam derler.
Ha.
Bunları öğreneceğiz. Öğreneceğiz bunları. Onun için gelen şiirler her zaman okunuyor. Merak etmeyin ama mübarek ayda hani daşlanmayalım. Onun için tatlı bir geçiş yapıyoruz.
Evet.
Hadi bakalım.
Aragaz.
Aragaz babasını bile tanımaz.
Bunu yiyerek yedi kilo verdi.
Neye?
Ee, Cenk Eren e, Bodrum'un yazlık mekanında ilk konserini vermiş. Kendisini dinlemeye gelen konuklara e, kış bitti kendimizi dışarı attık. E, burada sabaha kadar şarkı söylemek istiyorum demiş. Efendim bebek maması yiyerek yedi kilo vermiş.
Aa.
Bu da yeni mi çıktı ya?
Yeni moda. Çok yem var.
Be, öyle mi?
Tabii tabii tabii. Bebe. Sütle.
Oğlum o değil lan, bu bebek maması yemiş.
Süt döküyor.
Bildiğin bebek mamaları var ya, karıştırıyorsun bir şeyler yapıyorsun herhalde öyle bir şey bu.
Oo.
Bebeği ben de severim, güzel olur arada ya. Böyle bir bala mala karıştırıp böyle atmak.
Bunlar açmış.
Nasıl ya bebek, bunu bir kale alalım da inşallah bizi yemiyoruz. Çünkü bu kilo verenler bazen milleti yemek için de bazı şeyler ortaya atıyorlar ha. Ha bebe maması zaten kuş gibi yiyorsun. Zaten bebe maması değil mi?
Azar azar.
Azar azar oradan zayıflamışsın. Cenk Eren zaten bizim gibi tosko değil ki, niye? Tosko derdik biz eskiden şişkoya.
Tosko ne ya?
Şişko manasında. Çocuk bilmiyorum.
Ha, ha, ha. Dombili mi?
Dombili ha. Belki bizim kadar dombili değildi ki, neresinden ne vermiş yani. Neyse hadi bakalım, Bodrum gecelerinde bol bol haberler çıkmaya başlar Cenk Eren'in yakında.
Aragaz.
Her friki gol yapan tek program.
Of.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Pascal.
Kadir.
Abi İstanbul için trafik ve yol durumunu alacağız. Helikopterden trafikçi Haydar'a bağlanacağız.
Bağlanalım abi.
E ben arıyorum o zaman trafikçi Haydar'ı.
Ara abi ara ara.
Çalıyor. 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 Alo. Helikopterden trafikçi Haydar'la mı görüşüyorum?
Evet Kadir abi, sevgi, saygı, hürmet abi.
Nasılsın Haydar'ım?
Abi vallahi havadayım, uçuşlardayım, İstanbul üstündeyim abim.
A Haydar, trafik ne durumda?
Vallahi Pascal abi İstanbul trafiği çıldırmış durumda. Yani ben böyle bir şey görmedim. Ortalık Hint filmi gibi abi ya. Bütün trafik kilit.
Ya Haydar, okullar da kapandı. Ne oluyor böyle kardeşim? Vatandaş yavrusuna karne hediyesi olarak araba mı alıyor lan? Trafik rahatlayacağına daha mı bir cozutuyor? Ne oluyor kardeşim?
Vallahi abi ben de anlamadım. Yani şu an bakıyorum bütün İstanbul trafiği tampon tampona, araya sigara kağıdı bile girmez inan.
Ya Pascal, başka çare kalmadı. O zaman dua edeceğiz kardeşim.
Amin.
Ey alemlerin haliki ve sahibi olan yüce Rabbimiz!
Amin.
Pascal bir iki dakika sabret canım. Neye amin diyorsun? Daha daha öznede adam fiile gelmedi ya.
Pardon ya.
Ha, de, de, de devam et kardeşim.
Ey alemlerin haliki ve sahibi olan yüce Rabbimiz! Okullar kapandı, trafik azalır dedik. Helikopterden gördüğüme göre İstanbul trafiği daha büyük kilitlendi yüce Allah'ım. Lütfen Hazreti Musa'ya Kızıldeniz'i açtığın gibi bize de açıver şu trafiği.
Evet Pascal burada.
Amin.
Ya Rabbi, elbette sen gönüllerde olan gizli emelleri bile bilensin. Şu mübarek ayda, şu mübarek saatte İstanbul trafiğinde arpacı kumrusu gibi şaşkın kala kaldık ya Rabbi. Metrobüslerde ve toplu taşıma araçlarında vatandaş tepedeki koltuk demirine tek kolla tutunmaktan orantısız kol kası yaptı yüce Allah'ım. Lütfen aç şu trafiği, bizleri halas et.
Amin.
Ey sonsuz ilminin kudretiyle nehirleri çağlayanlarda coşturup deliler gibi döken, sonra da havzalarda dinlendirip sahalarda uslu uslu akıtan Rabbimiz, şu trafiği de akıtıver de inceden kafayı yemekten bizleri kurtar güzel Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, helikopterden gördüğümüze göre Ankara-Konya yolu her sabah çok deli trafik yapıyor. Konya'daki Hazreti Mevlana'nın Ankara'daki Hacı Bayram Hazretlerinin yüzü suyu hürmetine şu Ankara-Konya yolunun trafiğinden vatandaşı azat et ya Rabbi.
Amin.
Ey rahmeti gazabını geçmiş olan ve bunun işareti olarak cenneti sekiz, cehennemi ise yedi kat yaratan Rabbimiz, sana amin diyen şu el kadar sahabinin yüzü suyu hürmetine dualarımızı kabul eyle.
Ben miyim o?
Amin de kardeşim, amin de ya.
Aa pardon pardon abi pardon. Amin.
Bu arada düşüyorum ya Rabbi.
Aa Haydar ne oluyor lan, ne güzel dua ediyordun.
Abi öyle bir dua ettim ki şu anda vallahi kendimden geçmişim. Sultanahmet Camii'nin mahyasını görmedim. Oruç tut saat bul yazısının tut kısmına Allah helikopterle girdim abi. Mahya pervaneye dolandı. Marmara Denizi'ne doğru düşüyorum abi.
Allah korusun seni Haydar'ım.
Amin abi, düşüyorum abi. Sevgiler abi.
Ya Kadir bu Arda var ya hep düşüyor.
Oğlum diyorum bu çocuğun yıldızı düşük. Ya bir kurşun döktüreceğiz. Bir kurşunluk işi var bunun ya. Neyse bir şey olmaz ona. Efendim trafik duasını da Haydar sağ olsun yaptırdı. Daha ne yapalım yani? Vatandaşa daha ne yapalım? Pascal e, bir ara verelim be. Vallahi bir ara verelim.
E hadi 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 hadi.
Bunun üzerine ara verelim kardeşim.
Aragaz.
Eli işte, gözü oynaşta olan program.
Arda Turan paraya kıydı. yirmi yıldız futbolcunun kardeşine dudak uçuklatan hediye ailesine düşkünlüğüne bilinen Arda Turan kardeşi Okan'a yedi yüz bin T L'lik otomobil hediye etmiş.
Oy.
Vay be. Vallahi Pascal utana.
Ne ya?
Kardeşim diyorsun bize bir şey, bir bardak su vermiyorsun lan, millet kardeşine yedi yüz bin T L'lik otomobil alıyor.
Sen ne aldın bana?
En azından iki üç simit yedirdik, birkaç yarım ekmek falan.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Arda hakikaten çok saçıyor etrafına ama.
Evet.
Sen maşallah eli açık insan, bonkör insan, cömert insan kadar değerlisi yok ama zamanında sen de çok kazanıp etrafına saçıp ondan sonra affedersin tığ teber şamerden kalmış bir yıldız topçu olduğun için belki bazı şeyler tavsiye etmek istersin Arda'ya.
Bonkör çocuk. Evet. Çok iyi adam. Baba bir şey, baba baba. Arda Turan sadece iyi futbolcu.
Aha.
Okey. Performans çok yüksek.
Ha.
Ve çok e, temiz kalp.
Ha.
Ve çok sempatik adam.
Evet.
Vallahi abi.
Tamam ama sen şimdi benim anladı, dediğimi anladın mı? Yani biraz da belki geleceğe yönelik yatırımlar da yapması lazım değil mi?
Evet abi. Parayı tutsun.
Bir kısmını en azından ya.
Tabii.
Genç çocuk daha.
Harcayacak tabii. Ama abartmasın.
Mesela kardeşine atıyorum yedi yüz bin lira. Ya gerçi kardeşin canın ciğerin de hani yedi yüz bin liralık araç da genç çocuk kardeşi dediğine göre çok değil mi ya?
Çok be ya.
Bu nedir abi kardeşin?
Çok para. Evet çok.
Daha makul bir şey alma demiyorum. Al daha makul bir şey al binsin çocuk ama yani yedi yüz bin liralık araca sen bin bineceksen.
Ama Kadir düşünsene ya. yedi yüz bin ne ki ya?
Pardon?
Onun için.
Pardon?
Bir aylık maaş.
Ha, pardon doğru pardon abi.
Eh, bir de böyle bak.
Evet doğru. Ah ulan yedi yüz kağıdımız olsa emekli oluruz be vallahi.
Ya.
Aragaz.
Felsefenin dibine vuran program.
Madem gireceğiz kabire, değil mi habire?
O E C D endeksine göre düzelme var ama hala çok çalışıyoruz. O E C D Daha İyi Yaşam Endeksinin iki bin on beş güncellemesine göre Türkiye bir kez daha uzun çalışma oranında açık ara lider olmuş. iki bin on birden bu yana yapılıyormuş. E, haftada elli saatten fazla çalışanların oranı bakımından Türkiye'nin e, liderliği varmış. iki bin on beş için mesela Meksika'da günde yirmi sekiz, E, haftada daha doğrusu, Japonya'da yüzde yirmi iki oranlarında bir şey varmış ama bizde Allah Allah biz çok mu çalışıyoruz ya o kadar?
Evet Kadir. Emekçi kardeşim.
Ya hocam hocam burada hocam geldi aslında hocama da sorabiliriz. Hocam siz, biz çok mu çalışıyoruz ya?
E biz tabii haliyle çok fazla çalışıyoruz yani.
Biz çok enseciyiz gibi geliyor bana hocam.
Yok hiç öyle değil. Geçen sabah beş buçukta metroya bindim, böyle doluydu vallahi billahi.
Allah Allah, herkes işinde gücünde.
Tabii.
Belki biz e, hani gerçekten emekçi halkımız çok koşturuyor ama belli bir düzeyden sonra mı acaba salıyoruz gibi geliyor bilmiyorum. Yok yok bakma birçok şimdi Yunanistan battı bitti diyorlar. Adamlar iş mi yaptı çalıştılar mı öyle mi hocam? Siz daha hakimsiniz bu konulara.
Yani bu Yunanlılar zaten çok tembel halktır Kadir. Bunların tarihsel olarak da tembellikleri çok yaygındır yani. Bunlar böyle <laughs> larını uzanıp yatarlar sürekli olarak.
Bak hocam şimdi battı bitti diyorlar ya. Bur orada bir e, yere franchise veren bir arkadaşımın ekibi bir iş için ekibi gitti eğitim verecek. Şimdi sabah zaten onda açılıyormuş dükkanlar. Ondan sonra bir iki saat açık kalıyor. Sonra on iki yemek. Zaten bir iki olunca da siesta'ya giriyorlar. Akşam saat beş altıya kadar siesta miesta derken ondan sonra hadi vuralım şişenin dibine hesabı. E ondan sonra da battı. Çalışmadınız ki. Bak dört günlüğüne ekip gitti oraya eğitim vermeye. Yemin ediyorum burada verdikleri eğitimin dörtte birini veremeden geldiler. Niye? Çünkü işte siestası, fiestası, onusu bunusu milletin öğrenmemeye çalışması özellikle sermesi, salması. Sonra Yunanistan battı. Biz hakikaten çalışıyoruz ya.
E çalıştıramazsın bir de bunlar tabii böyle Helen, Melen, Grek falan filan tarihsel kültürümüz var diye yan gelip yatıyorlar. Tabii değişmez.
Yani gördüler şimdi yan gelip yatmayı.
Genetik bozukluk bu, olmaz.
Ama hocam bizde de elli saat biraz fazlaymış. Ona da bir ayar çekmek lazım belki, bilmiyorum.
Bak şu Fransız'a kımıl kımıl, kıpır kıpır nasıl çalışıyor.
Kımıl. Ha. Ama hocam o başka şeyler çalışıyor. Neyse olsun. Peki devam edelim bakalım.
Aragaz.
Her friki gol yapan tek program.
Oh.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Hacı Pascal.
Kadir dayı.
Vatandaştan gelen tweetlere bakak.
Bakalım abi.
Ha, ben, ben de bakayım.
Oo Büyük Başkan Sen Thunderbolt geldi ya. Başkan hoş geldiniz.
Ee, ne yapıyorsunuz bakayım ha, merdivenciler sizi. Ha, geçen gün gördüm bak, çekeceğim kulağınızı, yine merdivende oturuyordunuz. Bak sokmayacağım sana sizi, söyleyeyim yani.
Ya başkanım boş bir zamana denk geldi.
Şimdi bak olmaz. Şimdi boş bulunmayacaksın bak. Burası İstanbul Paskal'cığım. Yani ben yeni hocaya da söyledim. Boş bulundu, mucuk yaptım, seksen sekiz çizdi bak.
Ya sizin bu yeni hoca huylu muymuş başkanım?
Şimdi evet Kadir'cim, şimdi bunun biraz tiki var Kadir. Mucuk yapınca hafif kıvırıyor bu. Bakacağız. Şimdi ben sevmem tikli adamı. Şimdi alırken ben kontrol etmeyi unutmuşum bunu.
Başkanım öncekileri peki kontrol ettin mi?
Ya şimdi tabii ben şimdi ben huylu mu diye bakarım Pascal. Şimdi mesela Ersun'a da yaptım bunu. İsmail'e de yaptım. İkisi de tertemiz çıktı. Rahmetli bu Aragones, Allah rahmet eylesin. Ağzını bozmuştu ama çok geç kaldık. Sözleşmeyi imzalamıştık.
Ee, başkanım e, tweetler var, onlara bakmamız lazım.
Şimdi oku bakayım neler yazmışlar. Neydi sizin tweet adresiniz? Söyle bakayım.
Pascal Askizgi Kadir.
Az çizgi nedir ya?
Ee, Pascal alt çizgi Kadir demek istiyor büyük başkanım.
Ha, dili dönmüyor. Ha, Pepe misin sen Pascal?
Yok başkanım, Pepe değil aslında.
Ha, aç bakayım ağzını. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Gel. Ha, kapak atmış mı? Bak bak. Evet atmış. İyi iyi bu.
Ya Kadir o ne demek ya?
Ya bu sığırların dişlerine bakıyorlar ya önce.
Sır mı?
Ee, sığırın dişine bakıyor. Ergen olana kadar etle kaplı oluyor. Ona kapak deniyor. Ergen olunca o et parçası eriyor. Kapak atmış diyorlar ona yani. Ona baktı başkan.
Ben de mıyım ya?
Ya ben bir kere şaka olarak yaptım onu.
Pek hoş olmadı.
Ben senede bir kere şaka yaparım bak. O da sana denk geldi Paskal'cığım.
Başkanım boş verelim şimdi senede bir yaptığınız şakaları da tweetlere okuyalım.
Oku bakayım Kadir'cim.
Mesut diyor ki abi denizciyiz, her zaman dinleyemiyoruz. Podcastler, podcastler neden yayınlanmıyor? Okyanus ortasında biz dünya ile bağlantımız oldunuz. Programımız böyle oldu. Ee, başka da pozitif kaynağımız yok. Ne oldu bunlara diyor.
Vay be Kadir ya. Okyanusta bile bizi dinliyorlar ya.
Görüyorsun değil mi başkanım? Aragaz nerelerde dinleniyor? Bak.
Bak aferin bak. Gemileri ben pek sevmem. Mesela hep merdiven olur her yerinde. Ama aferin bak, takdir ettim. Bunlar döndükten bir hafta sonra bunlara yemek ısmarlayın siz.
Neden döndükten bir hafta sonra başkanım?
Şimdi bunlar denizci adam kardeşim. Bunlar sekiz ay denizde kalmış bak.
Ha.
Gelir gelmez karşılarına çıkmayın süt gibi.
Aa evet ya.
Bak görüyor musun Pascal? Tecrübe işte bu. Doğru dedim başkanım. Peki denizde bizi dinleyen herkese Aragaz'dan selamlar diyelim efendim. Ee, sizleri bulunduğunuz Aragaz denizinin de sorumlu, sorumlu komodoru ilan ediyoruz. Denizlerimize hakim olalım efendim. Bunu da söyleyelim.
Ee, şimdi bak ben bir kere denizi çok severim Kadir. Niye? Çünkü hiç merdiven yoktur yani.
Anladım başkanım, anladım. Erdi diyor ki yirmi yedi yaşındayım, kız arkadaşım yok. Ee, bir hatır, neneyin hatırına bir akıl verir misin başkan demiş.
Şimdi yirmi yedi yaşında hala kız arkadaşı yok mu bunun?
Yokmuş başkanım.
İyi baksın ya. Vardır belki farkında değildir.
Başkanım o nasıl oluyor ya?
Şimdi Paskal'cığım bak bana oldu bir kere. Lisede üç sene farkında olmadan ben aynı kızla çıkmışım.
Başkanım olacak şey mi o ya? Neyse. Bak Roma'dan da tweet var ha.
Okuma sakın onu okuma bak.
Niye ya? Ne güzel işte. Roma'dan tweet açmışlar.
Ben Roma'yı sevmem.
Aa, Roma dünyanın en güzel yerlerinden biri. Niye sevmiyorsunuz ya?
Şimdi orada İspanyol merdivenleri var bak. Herkes oturuyor. Hep dolu. Gıcığım Roma'ya ben. Neron'u seviyorum bak. Yakmış Roma'yı ne güzel. Bir kere gittim bir daha gitmem. Roma'nın ikinci Neron'u ben olacağım bak. Şimdi Roma'yı stada bir daha sokmayacağım. Zaten Salih de Roma'ya gitti, moralim bozuldu. Yani Roma'da merdivenlere oturuyorlar bak.
Anladım anladım. Neyse Pascal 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 Başkan yine sinirlenmeye başladı.
Hı. Hadi kalk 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 abi kalk.
Biz yavaş yavaş gidelim yani, değil mi?
Gidin ama merdivenlerden kaçmayın. Sizi de stada sokmam bak.
Hiç merak etme, hiç merak etme.
Bak terbiyeli olun ha.
Tamam, tamam başkan.
Kızdırmayın beni bak.
Tamam. Hadi herkese hayırlı işler, bol güçler efendim. Paka paka.
Bye bye.
Yasmidan ya.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.